Türkiye'de bugün saraydaki insanları doyurmaya çalışıyoruz. Milletvekilleri doyurmaya çalışıyoruz. Biz seçiyoruz, onlar yaşıyor, bizler sürünüyoruz işte. Görüyorsunuz yani. Yanlış yönetim olduğu için. En büyük şey savaş politikası. Bugün bizim Suriye bizim komşumuz. Bizim Suriye'de ne işimiz vardı? Girdik. Ekonomi olarak çöktük. Hep savaş olduğu sürece biz böyle olacağız, çökecek yani. Ülke çöktü, zaten çökmüş de. Çökmüş durumda yani. Başka ne diyebilirim ki? Hükümetin değişmesi lazım. Başka bir çaresi yok. Yani tamamen demokrasi olması gerekiyor yani. Demokrasi olmayan bir ülke kalkınabilir mi? Asla kalkınamaz. Fakirler, fukaralar, işçiler. Yani başka kim olabilir ki? Zengini zaten zengin oldu, uçtu gitti. Orta halliler bizim gibi fakir oldu. Emekliler zaten yerde emekliyor.
Türkiye'de kadın esnaf olmak çok zor. Hani ekonomik krizden ziyade kadın esnaf olmak, bir kadının kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi şu anki Türkiye'de özellikle çok zor bir şey. Ama ya Bodrum olduğu için mi bilmiyorum ama bizim kadın esnaflarımız biraz güçlü. Yani özellikle benim dükkan sahibim tek bir iş yapmıyor. Şu an ayrıyeten emlakçılık yapıyor ki burayı döndürebilsin. Emlakçılık yapmasa şu an burayı döndüremeyebiliriz. Çünkü kiralar çok yükseliyor özellikle Bodrum olduğu için. Etmeyecek yerlere etmeyecek fiyatlar istemeye başladılar. Yani bu çok küçük bir dükkan ve ödediğimiz kiralar hiç değmeyecek şekilde. Farklı bir iş yapmadığınız sürece esnaflığı burada döndüremezsiniz.
Asgari ücretten daha fazla alsın teşvik. Yeterli değil tabii ki de, insanlar kira veriyor, çocuk okutuyor. Bunlar nasıl olacak? O paralarla olur mu? Düşün kirada bir insan oturuyorsa, ondan sonra çocuk okutuyorsa, hadi bizimkiler büyüdü okuttuk. Ama o okutan insanları düşündüğümüz zaman hayatları çok zor gerçekten. Ben emekliyim, eşim de emekli ama o paralarla geçinmesi çok zor gerçekten.
Türkiye'deki bu yönetimin değişmesi lazım. Yani ekonomik açıdan ekonomiyi anlayan daha iyi bir milletvekilinin gelmesi lazım diye düşünüyorum. Dolar düşebilir.